Abi kolay gelsin. Abi biz bunları nereden izleyebiliriz?
Teşekkür ederiz. Abi ne haber?
Selamünaleyküm.
Pir Ahmet Bey, Konya merkezli Karamanoğulları Beyliği'nin son hükümdarı olarak biliyoruz. Doğumuyla alakalı kesin bir kayıt elimizde maalesef yok. Ama ölümünü kesin olarak biliyoruz. bin dört yüz yetmiş dört. Beylik süresini biliyoruz. bin dört yüz altmış dörtte Karamanoğulları Beyliği'nin başına geçiyor. İnişli çıkışlı bir siyasi hayatı var ve bin dört yüz yetmiş dörtte de Uzun Hasan'ın kendisine dirlik olarak verdiği şu anki Pirahmet köyünde hayatını kaybediyor. Tabii popüler kültürün diziler aracılığıyla e, Bizim hatırlamamıza yeniden vesile olduğu isimlerden birisi Pir Ahmet Bey. Akrabalık ilişkileri çok çetrefilli. Osmanlı hükümdarı Çelebi Mehmet'in kızı İlaldı Hatun, Pir Ahmet Bey'in annesi. İlaldı Hatun aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in de halası oluyor. Çelebi Mehmet, Karamanoğulları Beyliği ile olan ilişkilerini düzeltmek ve bir düzene sokmak maksadıyla kızı İlaldı Hatun'u Karamanoğlu İbrahim Bey'le evlendiriyor. Bu evlilikten altı erkek bir de kız çocuk dünyaya geliyor. Bu altı erkekten birisi Ahmet Bey. Bizim bildiğimizde Pir Ahmet Bey. Annesinin Osmanlı hanedanına mensup olması sebebiyle Pir Ahmet Bey daha sonraki yıllarda Osmanlı tahtına çıkacak olan Fatih Sultan Mehmet'le hala çocukları oluyorlar. İlginçtir. Fatih Sultan Mehmet tahta çıktıktan sonra Karamanlı olan Karamanoğulları Beyliği ile olan ilişkilerini düzeltmek için oradan bir evlilik yapıyor ve Pir Ahmet Bey'in kız kardeşi Gülşah Hatun'u sarayına eşi olarak getiriyor. Bu vesileyle Pir Ahmet Bey ve Fatih Sultan Mehmet bir kayınbiraderlik ilişkisi de kuruyorlar. Daha sonraki süreçte bin beş yüz otuz dört Irakeyn Seferi'nde, Kanuni Sultan Süleyman'ın Irakeyn Seferi sırasında burada meftun bulunan Pir Ahmet'in türbesinin Sultan Süleyman'ın talimatıyla yaptırıldığını biliyoruz. Dikdörtgen bir yapı üzerine inşa edilmiş bir e, klasik Osmanlı dönemi türbesi, türbelerinin bir örneği. Ama buranın bir özelliği var, ilginçtir. Sanduka kısmı türbenin alt tarafında, üst tarafına daha sonradan bir mescit inşa edilmiş ve bugün insanlar hemen sandukanın üstüne, yani mezarın üstüne gelen kısımda girip e, namazlarını kılabiliyorlar. Bu da Türkiye'de çok az görülen e, bir e, özellik olarak karşımıza çıkıyor. Tabii boya badana yapılırken biraz tahrip edilmiş bu.
Bu sanduka. Burada mezar yok. Mezar bunun altında. Üstüne sadece hani mezar bir türbe olduğu belli olsun diye bir sanduka konuluyor. Altının bir mezar, üstünün ise doğrudan türbenin üstüne inşa edilen bir mescide daha hiç denk gelmedim.